Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün 7 Şubat Cumartesi günü. Sabahleyin biraz yağmur vardı. Engin kardeşimle beraber girdik. O da oğlunu da getirmiş sağ olsun. O da öğrensin artık, görsün av işlerini falan diye. Biraz yağmur yağdı, biraz ıslandık. 4 tane de kuş kaldırdık. Gerçi ben çoğunu göremedim. Sağ olsun Engin bir ikisini attı ama denk getiremedik. Sonra şimdi onlardan ayrıldım. Ben tek başıma devam ediyorum. Yine köpeklerim Bart ve Gölge yanımda. İşte bakalım, belki birkaç tane daha kuşa denk geliriz. Nasip. Hadi rast gelsin herkese.
Daha ileriden. Gel sen gel.
Ben buradan gidiyorum.
Abi kalktı.
Hadi ya.
Evet.
Ne tarafa gitti?
Aşağı gitti.
Nerede? Yol üstünden mi kalktı?
Yok yok, aşağıdan kalktı.
Aferin lan Gölge. Gitti.
Ya niye gelmiyor?
Aşağı inip sana doğru gelmek istiyorum. Kalktı. Kalktı. Duydum kanat sesini. Önünden mi kalktı? Gölge devam et. Yukarı. Gel. Gel Gölge. Gel.
Abi atamadın mı ya?
Ben daha geliyordum.
Buradan kalktı o tarafa gitti.
Vallahi ben daha geliyordum, bir şey görmedim. Arada kaldım.
Etna gözünü seveyim sen. O taraf senden doğru gitti.
Yok görmedim. Baktım da görmedim. Değil mi?
Yalnız ne oldu tahmin et.
Ne oldu?
Etna fermaya durdu.
Maşallah.
Ah.
Maşallah.
Ulan hiç beklemiyordum ya. Video çekeyim yapayım derken kuş kalktı.
Maşallah.
Gel kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Telefonu cebime atarken.
Arkandaydım, ben de bu tarafına geçmeye çalışıyordum.
Abi şuradan kalktı, alttan kalktı.
Aha.
Yatmıştı zaten. Böyle gel yattı ya. Geldi önce arkasına dolandı, sonra öbür tarafa gitti. Lak diye yatıverdi orada.
Maşallah, işte böyle böyle. Böyle böyle. Aferin.
Sivaslı. Geride kaldım.
Hani ihtiyarın kulakları duymuyordu.
Araya takıldım.
Sana diyorum bu taraftan geliyor ses.
Abi ben bak bir daha söyleyeyim.
Tamam ben dedim. Oradan bir köpek sesi geliyor ama.
Leaper geliyor ama Bartın olup olmadığına emin değilim.
Ha işte bu yamada olduğu için çok az geliyordu. Bir de rüzgar ters esiyor, kuzeyden esiyor.
Alamadık be ya.
Nasip. Nasip, kısmet.
Telefonla ne uğraşıyorsun? Hayvanı çekeyim diye uğraşırken kalktı.
Onun fermasındaki kuşu vurup da o gidip ağızlasaydı çok büyük kademe atlardı. Ama olsun, böyle böyle. Başka kuş da bulurlar.
Fermaya durdular. Sonra Bart hareketlenince o da hareketlendi. Ondan sonra aşağıdan kalktı.
Nasip. Aferin. Hadi, hadi devam, yukarıya çıkalım da.